Merhaba, ben Aynur. Uzun yıllardır hobi olarak seramik yapıyorum. Bir gün seramikten hayatımı kazanabilir miyim diye de hep düşünürdüm. Bunu düşündüğüm zaman bile stres hissederdim. Çünkü bunu neden yapamayacağıma dair beynim bin tane sebep ileri sürerdi. Dolayısıyla bu şekilde zaman geçti gitti. Bir süre önce Pınar'la tanıştım tesadüfen ve ReBrain sanatçı koçluğu, nasıl sanatçı olunur eğitim programı hakkında bilgi edindim. Nasıl sanatçı olunur eğitimine katıldım. 9 haftalık bir programdı. Yeni mezun oldum. Şu anda bu hayalimle ilgili düşündüğümde inanılmaz heyecanlanıyorum. Bir an önce kendi atölyemde kendi seramiklerimi yapmak için sabırsızlanıyorum. Yine karşılaşabileceğim sorunlar aklıma geliyor elbette ki. Ama bunlara nasıl olabileceğine dair makul, mantıklı çözümler üretebiliyorum sakince. Bu kadar kısa bir sürede nasıl böyle bir değişim oldu diye bakarsak, ilk başta neden beynim bu olumsuzlukları üretiyordu? Bunun kaynağında ne vardı? Bunu ReBrain'le keşfedip diye ortadan kaldırdıktan sonra artık eğitimin içeriğine açıktım ve eğitim programı zaten o kadar kısa ve öz bilgilerle ve Pınar'a ait orijinal fikirlerle doluydu ki benim için her cümlesi feyz aldığım bir programdı. Dolayısıyla herkese bu eğitimi tavsiye ederim. Umarım bununla herkes hayallerine yaklaşır. Çok teşekkür ediyorum.